Değerli öğrencilerimiz, D N A eşlenmesinin nasıl olduğunu modelle kısaca özet bir şekilde açıklamaya çalışacağız. D N A gördüğümüz gibi iki zincirli bir moleküldür. Birinci zincirde timin, sitozin, guanin ve adenin var. İkinci zincirde adenin, guanin, sitozin ve timin var. D N A'nın eşlenmesi demek, kendisinin aynısından bir daha kopyasını oluşturması demektir. D N A eşlenmesi demek, hücre bölünmeye hazırlık yapıyor demektir. Öyleyse D N A'nın eşlenmesine kısaca başlayalım. Öncelikle organik bazlar arasındaki hidrojen bağları kopar ve bir fermuar gibi açılır. Daha sonra sitoplazmadan gelecek olan organik bazlar, şekerler ve fosfatlar bu ayrılan nükleotidleri tamamlar. Evet, gördüğümüz gibi başlangıçtaki D N A ile aynısından iki D N A molekülümüz oluştu. Teşekkürler.